Hatay Büyükşehir Belediyesi il genelinde vatandaşlara sağlıklı ve güçlü su iletimini sağlamak için çalışmalarını sürdürüyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü HATSU, 6 Şubat depremlerinden ağır yara alan Hatay'ı yeniden ayağa kaldırmak amacıyla başlatılan çalışmalarda şehrin su sorununu çözmek adına altyapı çalışmalarına devam ediyor. Hatsu'ya bağlı uzman ekipler yürütülen çalışmalar kapsamında Kırıkhan'a bağlı Kızılay Mahallesi'nde sürekli arızalanarak su kayıplarına sebep olan ve mağduriyet oluşturan 1200 metre uzunluğundaki içme suyu hattını yeniledi. Yetkililer deprem nedeniyle zarar gören ve eskiyen içme suyu şebekelerinin işlevini kaybetmesinden dolayı meydana gelen su kayıplarının önüne geçilmesinin yanı sıra sağlıklı ve daha güçlü bir şekilde su iletimini sağlamak için çalışmaların devam edeceğinin altını çizdi.